Şimdi bu çocukla kavga ediyorsunuz. Daha bıçağı çekmemişsin.
Bacağı çıkma, bıçak en son.
Bıçağı çekmedin. Daha bıçağa geleceğiz. Bıçağa gelmedik. O sırada kendi ayakkabı bağcığını çıkartıyor.
Evet.
Kendi ayakkabı bağcığını çıkartıp senin elini bağlayabilir.
Evet.
Ve seni işte götürebilir.
Evet.
Fakat kendi ayakkabı bağcığıyla senin elini bağlamıyor. Bir de senin ayakkabı bağcığını çıkartıyor.
Aynen birleştirmeye çalıştı. İşte dediğim gibi elimi kolumu bağlayıp götürmek istiyordu zaten.
Zaten iki tane ayakkabı, onun ayakkabının spor ayakkabı yok muydu ayağında?
Vardı süper ayakkabıydı.
İki tane spor ayakkabının bağcığını yan yana bağlasan senin elini bağlar. Seninkini çıkarması biraz saçma olmuş.
Ya evet.
Sence de saçma değil mi?
Ya böyle dedim evet saçma. Yani o an
Tamam, devam edelim peki. Yani ben saçma, yani bana mantıksız gelen şeyleri sormak zorundayım. Devam edelim sonra. Sonra ne oldu?
ondan sonra çıkar şey yaptıktan sonra abla
Senin ayakkabı bağcığını çıkardıktan sonra ne oldu?
ondan sonra geri tekrar boğuşmaya başladı zaten. Biz her dakika boğuştuk abla. O süreci boyunca hep boğuştuk. Alt alta üst üst üste. Ben onu vurmaya çalıştım. O bana vurmaya vurdu. Ben onu vurdum dediğim gibi her boğuştuk zaten. Boğuşa boğuşa indik hep aşağı. Yani böyle hani şey inmedik.
Tamam.
Hep boğuşa boğuşa indik zaten aşağı.
Tamam.
Onun üstüne zaten üstümüz başımız çamurdu zaten.
Dur. Ne oldu Bediye Hanımcığım?
Şey yok.
Tamam, devam et.
Ondan sonra dediğim gibi
Ne oldu? Ne söylemek istiyorsun?
gibi
Sana sahip olmaya çalıştı.
evet inan ister inan ister ama hiç umurumda değil. Hani o an hani şey yaptı. Ben onu yalvardım yapma dedim sadece. İsmail yapma dedim. Gözü o anda zaten hani döndü. Yapma dedim yalvardım.
Peki bunu ifadende neden söylemedin?
Söyledim.
İfadende yazmıyor.
Nasıl yazmıyor abla? Söyledim ya.
Yazmıyor. Tamam. Yazmıyor. Alacağım onu arkadaş. Yazmıyor, ifadende öyle bir şey yok. Sana sahip olmak istediği ifadende yok.
Bilmem abla söylediğim gibi.
Böyle bir şeyi jandarma niye söylemedin? Niye şimdi söylüyorsun?
Ya jandarmada olduğu yerde olay şeyindeyiz. Boğam arkada herkes orada için hani çekindim.
Hiç önemli değil. 30 Nisan'da ifade veriyorsun. Öldürüldükten bir gün sonra.
Savcılığı verdiğimde zaten hani söyledim orada anlattım savcıya.
Vallahi bende kim, neredeki ifadem var? İfade tutanağı kim var burada? Avukatın eşliğinde vermişsin ifadeni. Jandarma var, avukat da var. Fakat ifadende sana
Savcılıktan. Abla korktum ya.
nesine korksun bu adam, çocuk ölmüş gitmiş zaten.
Hayır değil.
Kimden korkacaksın yani? Sana zorla sahip olmuş iddiana göre.
Abla
Şu ayakkabı bağcığını Gökhan getir. Getir bak. Biz iki tane ayakkabı bağcığını şöyle arka arkaya spor ayakkabı. Bir tane mi bu? Evet. Aa, bir tane. Aa, doğru ya, kocaman artık. Bak. Görüyor musun ayakkabı bağcığı?
görüyorum abla görüyorum.
Şimdi iki tane ayakkabı, bir tane ayakkabı bağcığı bile senin elini kolunu bağlamaya yeter. Bir tanesi ellerini bağlar, diğeri ayaklarını bağlar. Seher.
Evet.
Seher'i göreyim. Seher'i göreyim.
Seher, senin ayakkabı bağcığını bu çocuk neden çıkardı ki?
Evet. Abla bilmiyorum gerçekten, gerçekten hani bilmiyorum ya.
Çünkü hayatına son verdiği söylenen ama ölü bulunduğu yerde, çünkü işkenceye maruz kaldığı, arkasından da Seher'in ayakkabı bağcığı da var. Onu da birbirine bağlamışlar. Çocuğu da bir ağaca asmışlar. Şimdi bak, bir tane ayakkabı bağcığıyla senin elini bağlar.
Bağlar abla, bağlar. Yani dediğin doğru, bağlar.
Bir tane ayakkabı bağcığıyla da ayağını bağlar.
Evet, bağlar.
Senin ayakkabı bağcığını çıkarmasına gerek yok yani.
Evet.
Senin ayakkabı bağcığını bu çocuk mu çıkardı, başkası mı çıkardı?
İsmail çıkardı abla.
Bir şey söyleyebilir miyim? Kaç dakikada çıkardı? Kolay değil.
O boğuşma sırasında çıkardı zaten. Hani
Hayır. Şimdi spor ayakkabıdan bahsediyor Didem Hanım.
Evet. Ne kadar sürdü?
Yani çapraz çapraz girer.
Evet. Kolay kolay çıkmaz, onu söylemeye çalışıyor.
evet. He, anladım ne demek istediğini. Ay.
Hadi bağlamadın diyelim ucunu.
Hı.
Onu çıkarması biraz zaman alır da o yüzden tatlım. Tamam, onları belki hatırlamıyorsundur. Sonra hatırlamana yardımcı olacağız. Biz soruları soralım da.
Tamam.
Sonra peki senin elini ayağını bağlamadı.
Evet.
Peki amacı senin elini ayağını bağlamaksa ve sana zorla sahip olmaksa elini ayağını bağlayıp sana zorla sahip olabilirdi. İyi ki böyle bir şey olmamış. Ben ama şey açısından soruyorum. Böyle bir şey de gerçekleşmemiş. Amacı oysa eğer senin dediğin gibi gerçekten.
Ya bana kalkıştı. Ben hani neden söylemedi? Evet. Gerçekten o an psikolojim olarak zaten yer birlikte hani her tarafım zaten acıyordu. Ya, o boğuşmam, dala vurdum.
Ne zaman peki şeyi çıkardın? Daha öncesinde niye bıçağı çıkarıp şey yapmadın? Madem öyle. Yani kendini kurtarmaya çalışıyorsun ya. Bıçağı ne zaman çıkardın peki?
Bıçağı şey yaptıktan sonra çıkarmaya başladım. Hani o sırada zaten.
Sana zorla sahip olmak istediğini anladıktan sonra bıçağı çıkardın.
Evet, evet, evet. O an kendimi savunmak için.
Bıçakladın mı? Kaç yerinden bıçakladın İsmail'i?
O an karnını sapladım. Bildiğim kadar abi şöyle sapladım. Yani bir de şöyle sapladım. Neresine geldi tam olarak isabet olarak bilmiyorum ama bir tarafına geldi. Çünkü benim kan oldu.
Seher, en kritik soru. Çok zor anlar yaşamışsın. O zor anlarda olay gerçekleşmiş.
Evet.
Yukarı çıkmışsın. İlk aradığın kişi Faruk.
Evet.
Neden servis şoförünü aradın?
Yukarı çıkmadım değil mi ama?
Hiç önemli değil.
He.
Benim o soruma yanıt ver. Oraları hepsini daha ayrıntılı konuşacağız. Sen servis şoförü Faruk'u neden aradın?
Abla babamdan dediğim gibi çok korktum. Hani arayamadım. Hani gerçekten poliste de o psikolojikte gerçekten hani hiç kimse aklıma gelmedi. Direkt.
5 tane kardeşim var, akrabalarım var, kuzenlerim var, jandarma var, herkes var.
Evet. Evet, evet. Evet.
Faruk'u neden aradın?
Abi direkt aklıma Faruk abi geldi.
Neden direkt aklına Faruk geldi?
Hiçbir şey düşünmeden direkt Faruk abi geldi. Aradım, açtım sadece rehberimi açtığımda Aradım sadece Faruk abi var.
F harfi daha sonrasındadır. A vardır, B vardır, C vardır, D vardır. Telefonunu açtığında o Faruk mu? Daha önce aradığın için Faruk'la mı konuştun?
Hem Faruk da zaten Faruk abi.
O zaman Faruk'la o gün konuşmuşsun sen.
Faruk abi o gün hiç konuşmadım abla. Şöyle bir şey hani biz servis beklesin hani arama geçmişinden direkt tıklıyorsun ya.
Ha.
Öyle zaten. Hani Berkinci Faruk abi o gün boyunca gerçekten hiç Faruk abiyle konuşmadım. O saatte Faruk abiyle konuştum. Dediğim şey
Sen telefonu neden değiştirdin?
telefonu değiştirmek hani şöyle bir şey.
Peki bu sorunun yanıtını sonra alalım.